Selamünaleyküm ilk olarak. Şunu belirteyim. Ya beyler, bu videoyu çekmemin amacı TC'ye kötü bir sonla ayrıldım TC'den. TR'ye girdim. Bakın videolar burada bu arada. Atmadım videoları. Atamadım daha doğrusu. %98'de bilgisayar falan kapandı. Ondan sonra 2 gün girmeyince video sıfırlandı ve uğraşamadım. TR sancağı başlamıştık. Çok güzel itemler yapmıştık. Fakat TR sancağı bırakacağım. Hatta o çarı büyük ihtimal çekilişte birinize vereceğim. İstediğiniz biriniz açıklamada zaten yazar. Çekiliş isteklerim. Ne istediğim. Yani ilk olarak şu açıklamayı yapacağım. TC'yi neden bıraktım ve tekrar neden başlıyorum? TC'yi bırakmamın sebebi hile atmıştım. Ondan sonra adam bana YouTube'dan bana anti oldu. Herkesi şey yapmış, örgütlemiş. Herkes bana dislike attı, kötü yorumlar attı. Ben yine yolumdan dönmedim. Hileleri yine attım. Atılan hilelere ticket attım. Bazıları ban yememiş, bazıları yemiş. Yemeyenler bana ana bacı sövdü. O dalga geçti işte. GM'ler ilgilenmedi. Çok sinirlendim orada. İlgilenmeyince de sinirlendim beyler açıkçası. Oyunu bıraktım, öyle bir kötü son yaptım. Dediğimin arkasındayım. İnşallah ilgilenirler artık. YENİ BİR ÇARLA başlıyorum. Uçan Türk'ü buna devrettim. Bu arada arkadaşlar Uçan Türk Asosyal Albay'da Emirhan diye bir arkadaşım, onunla beraber başlayacağım. Onunla videolar çekeceğiz büyük ihtimal. Hani onunla da konuşuyordum WhatsApp'tan fakat telefon kapandı. Pardon, telefon kapandı diyorum. Videoyu çektim, kalitesi olmuş. Tekrardan çekiyorum. Yani belirttiklerim bunlar. Önemi var mı yok mu sizin için fark etmez. Ama ben bunları söyledim. Yani sizi ya burada 40, bakın mesela ben size şunu göstereyim beyler. Ya 40 abonem var. 3K 500 görüntülenmem var. Hani bu çok fazla bir şey değil ama bu adamlar beni izliyorsa, beğeniyorsa, dinliyorsa demek ki bir şey vardır ki izliyorlardır. Ondan ötürü videolarıma devam edeceğim. Bu arada Metin2 TC'ye baştan başlayacağım. İzlerseniz, like atarsanız, yorum atarsanız ya da dislike hak ediyorsam atarsanız ve abone olmayı unutmayıp abone olursanız çok sağ olun derim yani. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. TC videoları gelecek inşallah.